Efendim nikah şahitlerimiz Sayın Mustafa Leylak ve Sayın Ender Yeşillik. Beyefendiyi de masamıza alıyoruz lütfen. Salonumuzda nikah akdimizi gerçekleştirmek üzere yüreği güzel bir başkan, Konak Belediye Başkanımız Doktor Sayın Hakan Tartan Beyefendi bulunmaktadır. Saygıyla.
Evet, hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Bizi bu mutlu günümüzde yalnız bırakmadınız. Sizin adınıza konuşuyorum. Teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz. Ben bir ara söz vermiştim size, değil mi? Geleceğim diye. Kırcaali tarafından hemşerilerimiz diyelim. Evet. Sevgili Didem, gayet güzel bir beraberlik, çok yakışıyorsunuz, kutluyorum. Hemen sana sormak istiyorum. Gerçekten yüreği sevgi dolu bir kardeşim, çalışkan. Suyun öte tarafındakiler hem çalışkan oluyor, hem mert oluyor, hem de gerçekten yürekleri sevgi dolu oluyor. Onun için şanslısın. İyi günde, kötü günde, hep mutluluk denizinde uzun bir yolculukta güzelliklere koşmak dileğiyle.
Alkışlayalım. Alkışlayacaksın, tamam mı? Gençler alkışlayın.
Sevgili kardeşim Birhan Başaran'ı eş olarak kabul ediyor musun?
Evet diyecek. Didem evet. Tamam, Didem evet deyince. Hazırlanın.
Duymadınız mı? Duymamışlar. Şöyle bir yeri göğü inlet. Tamam. Duyduk değil mi? Tamam. Mesele yok. Sevgili Birhan, aynı şeyi sana da soracağım. Hakikaten son derece zarif, hanımefendi, sevgi dolu bir kardeşim. Arkadaşlarının da sevgilisi ona göre. Hemen soruyorum sana, iyi günde, kötü günde hep birlikte olmak dileğiyle ve bir yastığa baş koymak umuduyla sevgili kardeşim Didem Peker'i eş olarak kabul ediyor musun?
Kesinlikle evet.
Evet. Bir de, bir de ben iki değerli dostum var, onlara sorayım. Mustafa Bey ve Ender Bey, onlar da bu mutluluğa tanıklık ediyorlar mı? Ayağını da bak Didem.
Evet, tanıklık ediyorum. Evet, ediyorum.
Ayağa da basıldı. Tamam, mesele yok. Gelenekler, görenekler de yerine geldi. Evet, ben de medeni yasanın bana verdiği yetkiye dayanarak şu an itibariyle bu iki kardeşimi eş olarak ilan ediyorum. İnşallah çok mutlu olacaklar. Bize hep güzel haberler verecekler. Atatürk Cumhuriyeti'ne yaraşır gençler yetiştirecekler. Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Mutlulukları daim olsun. Ben izninizle ve yine sevgili kardeşimin Birhan'ın izniyle yuvayı dişi kuş yapar. Ben bu cüzdanı ailenin temel yapı taşı olarak sana takdim ediyorum. Sevginizi birlikte büyüteceksiniz. Kutluyorum. Mutluluklar diliyorum. Evet, aileleri de alalım, bir resim çektirelim hatıra.
Hayırlı.